Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Yine kolay, hızlı ilerleyen, çok şık görünen bir model yapacağız. Bu modeli yelek, hırka, kazak, bereler istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Modele geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Modelim iki renkten oluşmakta. İlmek sayılarım 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek. Şişlerim 3,5 numara, ipim Nako Elite Baby. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben biraz ördüm ve buradan ilk sıradan başlıyormuş gibi devam edeceğim. Şimdi sizler de isterseniz lastiğinizi yapıp gelin. Modelimin lastiğini yapmış ve ilk sırayı örüyormuş gibi baz alarak modelime başlıyorum. Modelimin birinci sırası ve ön yüzdeyim. Lastiğimi koyu renk iple yapmış ve beyazla devam ediyor gibi devam ediyorum. İlk ilmeğimi de buna göre örerek aldım. Şimdi kenar ilmeğimi beyazla ördüm. Hemen yanındaki ilmeği örmeden aldım. Beyazla iki tane düz ilmek ördüm. Bir tane ilmek örmeden aldım. İki tane ilmek düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. İki tane düz ilmek ördüm. Bir tane örmeden aldım. İki tane düz ilmek ördüm. Bir tane örmeden aldım. Şimdi arkadaşlar ben önceden bu modeli ilk sıralarda yaptığım için onlara denk gelen ilmekleri örmeden alıyorum. Siz de devamında ona dikkat edersiniz. 2 tane ilmek örüyorum. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. Bu arada bazı ilmeklerim ters düz olmuş. Onları o yüzden böyle döndürerek alıyorum. Sizin ilmekleriniz düzse çevirmenize gerek yok. Bu şekilde bu sırayı iki tane düz örüp bir tane örmeden alarak bitiriyorum. Ve son ilmeğimi de örerek aldım ve modelimin birinci sıra ön yüzünü bitirdim. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım.
Ve örmeden aldığım mavi ilmeğimi yine örmeden sağ şişime geçirdim. Beyazları ters olarak örüyorum. Maviyi örmeden aldım. 2 tane ters ördüm. Örmeden aldığımı tekrar örmeden aldım. 2 tane beyaz ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişime geçirdim. Burada da bu şekilde beyazları arkadan ters örüyorum. Örmediğim mavi ilmeği örmeden yine sağ şişime geçiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapıyorum. Modelimin ikinci sırası arka yüzü böyle örüyorum. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. Mavi ipimi tekrar alıyorum. Modelimin şeklini vereceğim böyle sola doğru. Bunun şeklini vereceğim. İlk ilmeğimi mavi ile örerek aldım. Önümdeki ilmek hemen mavi ile beyazı yer değiştireceğim. Şişimi taktım 3 tane ilmeğe. Mavi ilmeğimi önden tuttum. Beyazları arkadan alıp öne geçirdim. İkisini de mavi ile teker teker ördüm beyazları ve örmeden aldığım ilmeğimi de bir tane düz ördüm. Tekrar önümde bir mavi, iki beyaz ilmeğim var. Üçüne taktım. Maviyi önden aldım. Beyazları da arkadan şişimi batırıp öne geçirdim. Üçünü de yine ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Evet, tekrar önümdeki 3 tane ilmeğe battım. Mavi olanı önden tuttum. Beyaz olanları arkadan taktım şişime ve öne geçirdim. Tekrar sol şişime takarak üçünü de ayrı ayrı düz ördüm. Tekrar önümdeki 3 ilmeğe battım. Mavi ilmeği önden aldım. Beyazları arkadan battım şişime. Öne geçirdim ve üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Bu sırayı da anladınız. Bu şekilde bu sırayı devam ediyorum. Sola doğru eğdim ben ilmeklerimi. Bu sırayı bu şekilde devam ediyorum.
Sırayı böyle örerek bitirelim. Videoyu uzatmamak adına ben burada bırakıyorum. Modelimin 4. sırası ve ön yüzdeyim. Gördüğünüz gibi mavi ilmeklerimi sola doğru eğdim. Şimdi arka yüzdeyim ve tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Burayı da ters olarak örüp geçiyorum. Modelimin 5. sırasındayım. Şimdi bu ilmekleri sola doğru eğmiştik. Şimdi sağa doğru eğeceğiz. O yüzden beyaz ipimi alıyorum. Hemen sağa doğru eğeceğim ilmekleri yapacağız. Renk değiştirdiğim için ilk ilmeği örerek aldım. Burada iki tane ilmek düz örüyorum. Şimdi bunu sola doğru eğeceğimiz için böyle yapacağız. 2 ilmek düz aldıktan sonra bir tane ilmek örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz örüyorum. Tam karşısına denk gelen ilmeği örmeden alıyorum. 2 tane düz örüyorum. Karşısına denk gelen mavi ilmeği örmeden alıyorum. Karşılıklı olacağı için arkadaşlar buraya dikkat edelim. Karşısındakini tam alın. Çaprazlama kurduğunuzda güzel gözüksün. Bu sırayı da bu şekilde 2 tane ilmek örüp bir tane ilmek örmeden geçiyorum. Modelimin 6. sırası arka yüzdeyim. Beyaz ipimle devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Beyaz olan ilmekleri ters örüyorum. Mavi ilmekleri boşta yine alıyorum örmeden. Beyazları ters örüyorum. 2 tane. Bir tane ilmeğimi örmeden sağ şişime geçiriyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir tane örmeden sağ şişime geçiriyorum. Arka sırada bu şekilde yapıp geçiyorum.
7. ve son sıradayım. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi hemen maviyle örerek aldım. Mavi ipime geçtim arkadaşlar. Şimdi bu ilmeği sağa doğru alacağım. Öndeki iki tane beyaz ve mavi ilmeğimi battım. Üçüne birlikte beyazı arkadan alıp arkaya aldım. Maviyi sağa öne aldım. Üçünü de ayrı ayrı düz örüyorum. Hemen önümdeki iki beyaz ve bir maviye battım. Beyazları sol şişimle arkadan alıyorum. Sağ şişimle maviyi öne aldım. Ve üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. İlmekleri sağa doğru maviyi eğdim gördüğünüz gibi. Bakın burada V şeklinde, burada da V şeklinde karşılıklı olması önemli. Yine beyaz ilmeklerimle mavi ilmeğime battım. Sol şişimle iki ilmeği battım. Maviyi öne getirdim ve üçünü de düz olarak örüyorum. Yine 3 tane ilmeği şişimi taktım. Beyazla soldan arkadan aldım. Maviyi öne getirdim ve üçünü de ayrı ayrı beyaz olarak ördüm. Modelimiz çok kolay, çok hızlı ilerliyor ve çok güzel görünüyor. Arkadaşlar ipleri çok ziyan etmemek adına bu şekilde örnekler çok kolay olduğunda böyle yarıdan ilk sıradan başlıyor şeklinde öreceğim. Ve bu modelde olduğu gibi bu sırayı da böyle örüp geçiyorum.
8. sıra arka yüzdeyim ve tüm mavi ilmeklerimi tersten hiçbir işlem yapmadan ters olarak örüp geçiyorum. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bu ve bunun tekrarı. Arada birkaç sıra mavi ördüm ben. Siz de istiyorsanız örebilirsiniz. İsterseniz de direkt örnekleri yakın yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızlı ilerliyor. Çok da şık görünüyor. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına mutlaka deneyimlerinizi yazın. Ben okuyorum ve mutlaka cevap veriyorum. Kanalıma abone olarak, yorum ve beğeni yaparak destek verebilirsiniz. Desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ederim. Çok da mutlu oluyorum. Herkese kolay gelsin.